Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Merve Albayrak. Bugün sizlerle birlikte sosyal medyada çokça konuştuğumuz bir olay hakkında, yani şarkıcı D4VD hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki D4VD özellikle TikTok başta olmak üzere sosyal medya platformları üzerinde şarkıları milyonlarca kez dinlenmiş genç bir sanatçıydı. Kendisi şu an günümüzde sanırım 21 yaşına girmek üzere ve TikTok'ta milyonları aşmış şarkıları var. Eminim ki siz de onu en azından şu şarkılardan biliyorsunuzdur.
I'm scared. Feels like you don't care. In the back of my mind, you died. I don't care how long it takes. As long as I'm with you, I've got a smile on my face.
D4VD'i daha öncesinde ismen veya simayen bilmiyorsanız bile mutlaka eğer bir sosyal medya kullanıcısıysanız herhangi bir sosyal medya platformu üzerinden onun şarkılarından birine denk gelmişsinizdir. Kendisi her zaman için böyle tatlı, çocuksu, melankolik haliyle tanınmış genç bir sanatçıydı. Ancak onun bu tatlı çocuksu görüntüsünün altından korkunç sırlar çıkacağını hiçbirimiz tahmin edemezdik. Ta ki 8 Eylül 2025 tarihine gelinceye dek. D4VD Anthony Burke 28 Mart 2005 tarihinde dünyaya gelmişti. Yani sahne adıyla D4VD. Kendisinin hiçbir zaman parlak bir eğitim hayatı olmadı. Hatta tam tersine yaşıtlarıyla bir takım uyum problemleri yaşamaktaydı. Bu yüzden de 7. sınıfa kadar örgün bir eğitim aldıktan sonra 7. sınıfta evden eğitim almaya karar verdi ve zamanının büyük bir kısmını evde geçirmeye başladı. Ancak tahmin edersiniz ki evde ders çalışmak dışında çok fazla boş vakti kalıyordu. Bu yüzden de kendisini şarkı sözü yazmaya ve bestelemeye vermişti. Bundan arta kalan zamanlarında ise daha çok bilgisayarda vakit geçiriyordu, bilgisayar oyunları oynuyordu ve özellikle en sevdiği oyunlardan biri de Fortnite'tı. Aslında bu oyunu oynarken bir yandan da oyunu kayda alıyordu ve daha sonrasında da bu kayıtları sosyal medya hesapları üzerinden paylaşıyordu. Ve işte arkaya şarkılar koyuyordu, bazı video klipler koyuyordu. Hani videoları kendince izlenebilecek bir şekilde editliyordu. Aslında videoların izlenmesi çok iyiydi ama şöyle bir problem vardı. Arkaya koyduğu şarkılar veya görüntüler telif almaktaydı. Bu yüzden de videolarının büyük bir kısmı kaldırılıyordu. D4VD bunun üzerine uzunca bir süre düşündü. Ne yapabilirdi, nasıl bir yol izleyebilirdi? Ve bu durumu, bu sıkıntısını çevresindekilerle paylaşmaya başladığında annesi ona şöyle bir fikir vermişti.
Zaten sen de şarkı yazıyorsun, besteliyorsun. O zaman videoların arkasına kendi bestelediğin şarkıları koyabilirsin demişti. Bu fikir gerçekten özgün ve parlak bir fikirdi. D4VD'in de aklına yatmıştı. Ve sonraki videolarda videoların arkasına kendi şarkılarını koymaya başladı. İşte bu onun için bir dönüm noktasıydı. Çünkü şarkıları tahmin edebileceğinden çok daha fazla beğenilmişti. Bu konuda gerçekten yetenekli olduğunu söyleyebiliriz. Hem şarkı sözü yazmakta, hem bestelemekte, hem de yorumlamakta gerçekten yetenekli bir gençti. Ve özellikle Fortnite popüler bir oyunun da arkasına koyunca haliyle geniş ve genç bir kitleye hitap etmişti. Hatta kendi sanatını pazarlayabilmek için, kitlelere ulaşabilmek için 2021 senesinde bir Discord kanalı bile açmıştı. Bu Discord kanalında yavaş yavaş, ufak ufak kendi kitlesini edinmeye başlamıştı. Ancak bu Discord kanalı üzerinde D4VD haricinde dikkat çeken bir isim daha vardı. Celeste. Celeste ise bu Discord kanalına girdiğinde, yani 2021 senesinde henüz 11 yaşında bir çocuktu. Kendisi 7 Eylül 2010 doğumlu ve henüz sadece 11 yaşında. D4VD'in Celeste ile bu Discord kanalı üzerinden birebir de çok fazla iletişimi var. Hatta D4VD çevrimiçi olduğu an Celeste nerede, onu gören var mı şeklinde sorular da sormuş bu kanalın diğer üyelerine. Yani aslında Celeste'e farklı bir ilgisi ve alakası olduğu bariz bir şekilde belli. Celeste ise tam bir D4VD hayranı. Gerçekten onu çok seviyor ve bazen Discord kanalı üzerinden D4VD, ailemden nefret ediyorum, beni asla anlamıyorlar, senin konserine gelmek istiyorum ama izin vermiyorlar diyordu. Ve D4VD de sakin ol, konuyu halledeceğim şeklinde küçük kıza cevap veriyordu. Ama düşünsenize, henüz sadece 11 yaşındasınız ve hayran olduğunuz ünlü onca insanın arasında size özel bir muamelede bulunuyor. Gerçekten büyüleyici değil mi? Ama şöyle bir sıkıntı var ki sadece 11 yaşında bir çocuk ve D4VD 17 yaşında. Evet, baktığınız zaman D4VD de yasal olarak reşit değil. Ancak 17 yaşındaki bir erkek yaptığı şeyi gayet farkındadır diye düşünüyorum. En azından 11 yaşındaki bir çocuğa göre. Tahmin edildiği üzere D4VD ve Celeste'in bu Discord kanalı üzerinden başlayan bir ilişkileri ortaya çıkmaya başladı. Celeste, D4VD için ölüp bitiyordu ve aslına bakarsanız o da zamanın büyük bir kısmını bilgisayarda geçirmekteydi, sosyal medyada geçirmekteydi. Hatta D4VD'in şarkılarından birinde şöyle bir ifade yer almakta. Problemi biliyorum, gözyaşlarını 7 sene daha sakla.
Yani Celeste'le tanıştığında Celeste 11 yaşında olduğu için reşit oluncaya dek 7 sene geçmesi gerekiyor ya. Yani ilişkilerinin yasal olabilmesi için, bunun bir suç olmaktan çıkabilmesi için en az 7 seneye ihtiyaçları var ya. O yüzden David diyor ki problemi biliyorum, gözyaşlarını 7 sene daha sakla. Hani küçük kıza nasıl bir umut vaat ettiğini, nasıl bir şey vaat ettiğini farkında mısınız? Hani 7 sene sonra ne olacak? Mesela evlenecek ve aşırı güzel, mutlu bir aşk mı yaşayacaksınız? Bambaşka bir dünyanız mı olacak? Tüm dünya karşınızda mı duruyor? Ama işte David Celeste'i belki de bu şekilde manipüle ediyordu. Ben seni gerçekten seviyorum ama yaşın küçük, 7 sene daha bekle diyerek belki de küçük kızı manipüle ediyordu. Ve Celeste de buna gerçekten çok açıktı. Sonraki dönemde Celeste ve David'in ilişkisi tabii ki büyük bir coşkuyla devam etti. Hatta Celeste 2024 senesinde 3 kere evden kaçma girişiminde bulundu. Sosyal medyada bu Discord kanalını inceleyenler oldu ve hani kendi edindikleri bilgileri sosyal medyada da paylaştılar. Ve Discord kanalı üzerinde iki tane hesabın silinmiş olduğunu fark ettiler ve bu silinmiş hesaplardan bir tanesi sanırım hamileyim şeklinde bir mesaj atmıştı. Şu anda bu iki hesabın kime ait olduğu bilinmiyor. Ama David'in fanlarından bazıları da şöyle bir iddia ortaya atmaktaydılar. Evet, David'in bu Discord kanalı üzerinde Celeste adında bir sevgilisi vardı ama bu Celeste reşitti. Büyük bir genç kızdı ve David'in evet gerçekten sevgilisiydi. Ama Celeste Rivas Hernandez değildi bu kız. Başka bir kızdı. Böyle bir iddia daha var ama ben tabii ki bunun böyle olduğuna asla inanmıyorum. Çünkü öte yandan David tüm şarkılarını Celeste'in doğum günü olan 7 Eylül tarihinde çıkartmış. 7 Eylül. Genç kızın doğum tarihi. Ve tüm şarkılarında da Celeste fiziken o kadar çok benzeyen kızları oynatmış ki bildiğiniz Celeste'in tıpatıp aynısı. Siyah kıvırcık saçlar, koyu bir ten, yuvarlak yüz hatları, yani bildiğiniz Celeste'in aynısı kızları bu kliplerde oynatmış ve bu kliplerde 7 Eylül tarihinde yayınlanmış. Öte yandan Celeste'in, yani Celeste Rivers'ın arkadaşları da bu ilişkiyi bildiklerini iddia ediyorlar. Evet, Celeste'in 11 yaşındayken David'le bir ilişkisinin başladığını, hatta Celeste'in zaman zaman kendilerine de bu durumu anlattığını ve David'in bu insanları susturabilmek adına onlara para verdiğini iddia ettiler. Celeste'in yakın çevresine, arkadaşlarına para vererek onları susturmuştu. Hatta Celeste bazı yakın arkadaşlarına David'le cinsel ilişkiye girdiğine dair mesajlar da atmıştı ve Bunun hoşuma gitmesi gerekiyor ama çok acı çekiyorum, çok kanamam oluyor şeklinde bir takım mesajlar attığı da iddia edildi. Hatta sosyal medyada bu mesajlara dair bazı ekran görüntüleri de paylaşıldı. David bildiğiniz Celeste'i sevgilisi yapmış, hatta onunla birlikte olmuş, yani küçücük bir kız. Ve Celeste'in yakın çevresine de iddialara göre şöyle söylemiş. Ben Celeste'le tanıştığımda onun 19 yaşında olduğunu sanıyordum, onun reşit olduğunu sanıyordum demiş. Ama Celeste David'le tanıştığında, yani henüz 11 yaşında küçük bir kız çocuğuyken işte şöyle görünüyordu. Hatta resmi büyüteyim, dikkatli bir şekilde bakın. İşte Celeste tam olarak böyle görünüyordu. Hani bu fotoğrafın 19 yaşındaki bir kız çocuğuyla nasıl bir alakası var? Yüzü zaten bebek gibi, yani hani çocuk bile değil, bildiğiniz küçük bir bebek gibi. Hani 11 değil 9 yaşında falan derim. Ama David ne hikmetse bu kızı, şu küçücük kız da 19 yaşında sanmış. Her neyse, şimdi Celeste'in kaybolduğu tarihe, yani 5 Nisan 2024 tarihine geliyoruz. Bu Celeste hakkında yapılan son kayıp ihbarı ve bu ihbara kadar ailesi daha öncesinde de 3 kere kayıp ihbarında bulunmuşlar. Hatta en son seferde Celeste polis ekipleri tarafından Los Angeles civarında bir stüdyo dairede David'in yanında bulunmuş iddialara göre. Çünkü TikTok'ta Celeste'in öğretmeni olduğu iddia edilen bir adamın sınıftaki görüntüleri paylaşıldı öğrencileriyle konuşurken ve bu adamın söylediği şeyler şu şekildeydi. Daha öncesinde bir arkadaşının sosyal medyadan tanışmış olduğu bir rapçiye kaçtı. Rapçiyle birlikte kaçtı ve polisler gidip onu bu rapçi çocuğun stüdyo dairesinde buldular. Bu kız daha sonrasında okula döndüğünde yaşadığı şeyleri bana da anlattı, öğretmenlerine de anlattı. Fakat şu an yine kayıp. Yani işte bu yüzden sosyal medya kullanımlarınıza dikkat edin. Başınıza ne geleceği belli olmaz. Ünlü de olsa kimseye güvenmeyin şeklinde bir takım demeçte bulunmuş ve sınıftaki diğer öğrenciler de bu kişinin Celeste olduğunu iddia etmekteler. Ailesi ise Celeste hakkında 5 Nisan 2024 tarihinde son kez kayıp ihbarında bulunduklarında polislere evet kızımızın David adında rapçi bir sevgilisi vardı ama biz hiçbir şekilde tanımıyoruz ve şu anda da nerede olduklarını bilmiyoruz demişlerdi. Yani Celeste 2024 tarihinden bu yana yaklaşık 1,5 senedir kayıp bir kızdı. Ve kaybolduğunda üzerinde gri bir pantolon, siyah bir sweatshirt ve Hello Kitty'li terlikleri vardı. Bu Hello Kitty'li terliklerin detayı ise gerçekten tüyler ürpertici. Çünkü David tam bir Hello Kitty fanıydı. Ama bu böyle normal bir Hello Kitty fanı da değil. Yani Hello Kitty'yi suçla ve sadizmle bağdaştırmış bir haldeydi. Hatta profil fotoğrafında bile elinde bıçak tutan ve üstü başı kana bulanmış bir Hello Kitty figürü durmakta. Bu gözleri bağlı durum David'in birçok şarkı klibinde de var.
Yani kliplerde D4VD genelde gözleri bağlı, üstü başı kan içinde ve elinde bir bıçak tutar halde. Profil fotoğrafında da aslında bunu Hello Kitty ile bağdaştırmış. Ama bunun da şöyle bir sebebi olduğunu düşünüyorum. D4VD daha öncesinde bir röportajında şöyle bir söylemde bulunmuş. Daha öncesinde, yani kendisinin bir anime fanı olduğunu iddia ediyor ve diyor ki daha öncesinde bir çizgi roman yazmak istedim. Bu çizgi romanın konusu ise bir alter egosu, yani alt benliği olan bir dedektif üzerineydi. Bu dedektif normalde suçları bulmaya çalışan biriyken bilinçaltındaki alt benliği suç makinesiydi. Yani çeşitli suçlar işleyen, cinayetler işleyen biriydi. Ve bu alter ego'nun adı da Japonca'da acı anlamına gelen Itami'ydi. Ve dedektif bu cinayetleri işleyen kişinin kendisi olduğunu, bilinçaltındaki bir başka benlik olduğunu bilmeden bu cinayetleri çözmeye çalışıyordu ve katili bulmaya çalışıyordu. İşte D4VD daha öncesinde böyle bir hikaye kurgulamıştı. Hatta Itami'ye kendi video kliplerinde de yer vermişti. Yani o video kliplerde gözleri bağlı, elinde bıçak tutan, üstü başı kanlar içindeki D4VD aslında onun kurgu dünyasındaki Itami'ydi. Ve bu video klipte gördüğünüz üzere D4VD böyle beyazlar içinde ve üstü başı kana bulanmış bir kadınla yüz yüze gelmiş. Yani sanki onun canına kıymış gibi bir görüntü var ekranda. Sözde D4VD'in, yani aslında Itami'nin ilk kurbanıyla karşılaşması gibi bir anlama geliyormuş. Gerçekten korkunç. Ve D4VD'in sosyal medyalarına baktığımızda kendisi daha öncesinde bir video paylaşmış. Bahçesinde ayakkabı yıkarken çekilmiş bir video ve üstünde şey yazıyor. Boş vakitlerimde ayakkabı yıkıyorum tarzı bir şey yazıyor. Bu ayakkabılar ise bir tanesi Hello Kitty'li, bir tanesi de normal siyah beyaz bir spor ayakkabı. Bu ayakkabılar ise Celeste'in ayakkabıları arkadaşlar. Celeste'in kendisine ait Instagram hesabındaki profil fotoğrafına bakıldığında bu ayakkabıların ona ait olduğunu görebiliyoruz. Ve D4VD bu ayakkabıları bahçesinde neden yıkıyor acaba? Gerçekten çok garip. Ve benim TikTok'ta bulduğum bir video daha var. Onda da D4VD kendi şarkılarından birini paylaşmış ve şöyle bir şey yazmış. Hepiniz bu şarkının bir aşk şarkısı olduğunu düşünüyorsunuz tarzı bir şey yazmış. Ve onca yorum arasında aşağıya gelen bir yorum var ki çok dikkat çekici. Bir anonim kullanıcı demiş ki 13 yaşındaki bir kızla uğraştığın için Los Angeles Polis Departmanı'nın seni bulmasını bekliyorum. Bu kadar çok insanın bu durumu bilip de susması çok çok garip. Celeste ise kayıp olduğu 1,5 senelik süreç içerisinde D4VD'le görüntüler vermeye devam ediyor. Onunla birlikte konser alanlarına gidiyor, kuliste onu bekliyor, onunla birlikte yayınlar açıyor. Yani bildiğiniz gerçekten hayran olduğu ünlüyle Romantik ve böyle destansı bir aşk yaşıyormuş gibi görünüyor. Ancak Discord kanalındaki diğer kullanıcıların iddialarına göre Celeste David'in tek kurbanı değil. Kendisi ünlü olduğunu gayet farkında, bunun gücünün de farkında, karşısındaki çocukların ona kelimenin tam anlamıyla hayran olduğunu da farkında ve bu yüzden de Discord kanalı üzerinden farklı çocuklarla da iletişim kurmaya devam ediyor. Bu çocuklar genel olarak 6, 7, 8. sınıf öğrencileri, yani her biri neredeyse 13-14 yaşından küçük çocuklar ve David onlarla cinsel içerikli mesajlaşıyormuş ve onlarla iletişim kuruyormuş. Hatta onlardan fotoğraflar istiyormuş. Hatta Celeste'le açmış olduğu bir yayında David Celeste'e dönüyor ve diyor ki sana yayıncılık konusunda çok fazla şey öğrendim. Bunu inkar edemezsin. Ve Celeste de ona şöyle cevap veriyor. İnkar edemeyeceğim tek şey senin çocuklara yaptıkları. Yani bu gerçekten çok büyük bir iddia bu arada ve David'le şöyle bir bakışıyorlar, birbirlerine baka kalıyorlar ve David daha sonrasında durumu toparlamak adına böyle gülerek geçiştiriyor ve moderatörlere şey diyor, bu yayını hemen silin.
It's controversial of raping kids. <laughs> No, I need.
Really good.
Okay, bye.
It's been a good one. Bye.
Bye, guys.
Mwah, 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 mwah. Oh my! Delete everything. Yo, yo, wait, wait, wait.
Öte yandan David'in ilk albümü de bu süre zarfı içerisinde 2025 senesinde çıkıyor ve böylece David bir dünya turnesine çıkmaya hazırlanmaya başlıyor. Ancak şöyle bir şey var ki son olarak 23 Ağustos tarihinde Celeste David'in konserinde görüntüleniyor. Yani şu görüntülerdeki kızın Celeste olduğu iddia edilmekte. Hatta David konserin belli bir alanında arkaya doğru dönüyor ve o balkondan kendisini izleyen kıza şöyle yarım bir kalp ifadesi yapıyor. Bu kızın Celeste olduğu iddia edilmekte. Gördüğünüz gibi duruş olarak da oldukça benziyorlar. Ve genç kızın üzerinde siyah bir straplez var. Yani eğer hayatını kaybettiyse tam da o gece kaybetmiş olması çok makul. Çünkü bu konserden, 23 Ağustos'taki konserden sonra 26 Ağustos'a kadar David'in hiçbir konseri yok. 26 Ağustos'ta başka bir konseri var ve sonrasında da zaten yurt dışına çıkıyor. Yani bu 3 günlük süreçte Celeste'in hayatına kıymak için onu parçalara ayırmak ve ortada hiçbir delil bırakmayacak bir şekilde ortalığı temizlemek için çok fazla vakti olduğunu da söyleyebiliriz. Ve 8 Eylül tarihinde, yani doğum gününden sadece bir gün sonra tam da bu konserde üzerinde olan kıyafetlerle, yani siyah bir straplezle cansız vücudu bir Tesla aracın içerisinde bulunuyor. Bu Tesla araç tahmin edersiniz ki David üzerine kayıtlı ve bulunduğu noktada David'in menajerinin evine bir dakikalık uzaklıkta, yani hemen bir yan sokağı gibi düşünün. Bir dakikalık bir uzaklıkta ve çevredeki insanların söylediğine göre bu araç yaklaşık 2-3 haftadır burada durmakta ve araçtan çok kötü kokular gelmekte ve mahalledeki kimse de bu aracın sahibine dair hiçbir bilgi bilmiyorlar. Bu yüzden de bölgeye bir çekici çağrılıyor ve araç diğer sahipsiz araçların olduğu bir bölgeye çekiliyor ve araçtan gerçekten böyle çok ağır, çok çürük bir koku geldiği için de yetkililer aracı açmaya karar veriyorlar ve biliyorsunuz ki bu araçlarda motor falan olmadığı için ön tarafta da bir bagajları var ve bu bagaj gerçekten çok küçük ve çok sıkışık bir bagaj. İşte yetkililer bu bagajı açtıklarında siyah çöp poşetlerine sarılmış insan vücut parçaları buluyorlar. Vücut bütünlüğü tamamen bozulmuş bir halde, hatta vücudun bazı parçaları yok. Sadece kafa, kollar ve bacaklar şeklinde parçalar var. Yani iddialara göre üst gövde yok. Bu da Celeste'in hamile olduğu iddialarını aslında güçlendiriyor ama konserdeki görüntülerinde de dümdüz bir karnı var. Yani ya Celeste hamile değildi ya bu görüntülerdeki kız Celeste değil ya da hamileydi ama belli mi olmuyordu artık bilmiyorum. Ancak dediğim gibi Celeste bulunduğunda üzerinde, yani orada siyah strapless üstü var arkadaşlar. Ancak Celeste'in vücudunun, yani çürümeye ve bozulmaya başlamış vücut parçalarının bulunmasının üzerinde hem de David'in adına kayıtlı bir aracın bagajında bulunmuş olmasına rağmen David konserlerine devam ediyor. Hatta tam da o esnada konser alanında lavabo falan dağıtıyor ve konserlerine devam ediyor. Ta ki sponsorlar ve işbirlikçileri onunla olan işbirliklerini sonlandırmaya başlayıncaya dek. Daha sonrasında David'in avukatı şöyle bir açıklama yapıyor. Bu araç zaten daha öncesinde çalınmıştı. Biz çalıntı olduğuna dair bir bildirimde de bulunduk. Yani araçla hiçbir bağlantımız yok ve kurban da tanımıyoruz diyor. Ancak David'in her zaman 7 Eylül'de, yani tam da Celeste'in doğum gününde yayınladığı şarkıların sözlerine ve kliplerine baktığımızda aslında bunların her birinin bir cinayet itirafı olduğunu görebiliyoruz. David'in 2022 senesinde yine Celeste'in doğum gününe çıkartmış olduğu bir şarkı var. Klipten de bazı görüntüleri zaten şu anda ekrana veriyorum. Bu şarkı Romantic Homicide, yani Romantik Cinayet adında bir şarkı. Bu şarkıda David diyor ki artık seninle ölmek istemiyorum. Seni zihnimin arkasında öldürdüm.
Ve bundan hiç suçluluk duymadım, hiç gözyaşım akmadı tarzında ifadelere yer vermekte. Ve bu şarkılardaki kızlar gerçekten Celeste'e çok benziyorlar. Hatta kliplerden birinde böyle yerde sürüklenen bir vücut var. Daha sonrasında David arabanın yanında dururken bu vücudu arabanın bagajına sıkıştırıyorlar. Ve bagajın kapağı kapandığı an Celeste'e benzeyen bu kızın mutlu görüntüleri gelmeye başlıyor. Gerçekten David'in her klibi, her şarkı sözü sanki bir cinayet itirafı gibi. Ve kendisinin öyle insanın kendi hayatına son vermesi veya işte hayatını kaybetmesi falan, bu tarz şeyleri aşırı romantize ettiğini görüyoruz. Hatta konser alanlarına bir tabut ve anı defteri götürüyormuş ki sanki kendisi ölmüş gibi hayranlarından böyle deftere bir şeyler yazmasını falan bekliyor. Yani ürpertici bir çocuk. Ancak şu an David hala tutuklanmış değil. O yüzden olayın tüm detaylarını bilemiyoruz. Ve Celeste'in ailesi de kızlarının kaybı üzerine bir bağış fonu başlatmışlar. Bu da sosyal medyada çok dikkat çekti. Yani bu olayla alakalı aydınlatılması gereken daha birçok detay var. Zaten bu konuyla alakalı diğer sosyal medya hesaplarından güncellemelerle alakalı paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Ve YouTube Shorts kısmında da güncelleme videoları paylaşmaya devam ediyorum. Bunlardan da zamanda haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da bu videoya bir etkileşim bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.